Ne zaman geldin Türkiye? Morocco. Az. Ne zaman geldin? 2021 Ağustos. Tamam. Tamam. Şuraya bakayım. 14 21 Haziran. Tamam. Nerede? Bak. İşte bastım. Bravo.
Pasport, kimlik,
Pasaport.
Morocco.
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 Sen geç içeri. İçeri geç. Problem yok. Kontrol edeceğiz göç idaresinde. Sıkıntı yoksa seni bırakacağız akşam, tamam mı? Gel. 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 Üst araması yapıyor. Dur. Çıkar her şeyi. Tamam, biz götüreceğiz. O senin başvuru belgelerin var mı? Şu bağcıkları
Var, ver eline. Alacağız hepsini, en son şeyin içine atacağız. Poşetin içine.
Al bunu da.
Yok ya, 3 kişi bulduk. Tamam.
Tamam home anladım da üstünde yok.
Kimlik yanında olacak. Araca geçiyorsun.
Abi
Ne? Memleket Afganistan.
Afganistan. Senin?
Bu Afganistan.
Kabil.
İkisinin.
Ne zamandır Türkiye'desin?
Bu
Kimlik yanında olacak, çantanda olacak.
Duma.
Dur. Mart'ta mı geldin? Mart ayında mı geldin?
Müziği kapat.
Mayıs'ta mı geldin? Mayıs ayından bu yana. Ne iş yapıyorsun burada? Ne iş yapıyorsun?
Bilmiyorum.
What's your job? Do you speak English?
Kar abi.
Kar arkadaş, fabrika çalış.
Fabrika, tamam. İzniniz yok ama.
Çalışma izniniz var mı?
İsim.
İzin.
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 He. Çalışma izin.
Çalışma.
Kar.
Tar.
Ha.
Yok iç ya.
Abi bir
Dört tane
Gerek yok, sağ olasın. Daha yeni bak.
Hadi be.
Üst araması yapalım. Üzerinde demir kesici alet var mı yok mu? Gel böyle.
Gel buraya gel.
Dayı elleri.
Kaldır.
Çantayı da al. Çantayı aç bakalım.
Tamam. Alacağız onları gibi. Geç.
Geç içeri geç. Otur, bir şey yok, bir şey yok. Problem yok.
En arkaya.
No problem.